Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle New Holland 7566S'i inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi traktörümüz Common Rail enjeksiyon sistemine sahip. Turbo Intercooler aspirasyon sistemine sahip. Gördüğünüz gibi klasik, eskimeyen bir modelimiz. Ön tarafımızda 6x30 ağırlık sistemimiz var. Evet, ön tarafımız bu şekilde köşeli tasarım diline sahip. Farlarımız klasik. Lastik ebatlarımız 19R çapında lastiklerimiz var. Bakın gördüğünüz gibi burada ön kaputu kaldıracağımız yer düğme buraya konumlandırılmış. Gayet güzel, hoş, köşeli bir tasarım diline sahip. Eski, klasik, eskimeyen bir tasarım dilimiz var. Gördüğünüz gibi ön çamurluklarımız bu şekilde. Yakıt depomuz burada 82 litrelik bir yakıt depomuz var. İki basamakla traktörümüze çıkılabiliyor. Biraz yüksek bir traktörümüz. Gördüğünüz gibi. Ön sinyallerimiz, aydınlatma grubumuz, aynalarımız bu şekilde. Arka tekerlerimiz dediğimiz gibi 16'ya 9R ölçüsünde, boyutunda traktörümüz. Çift çekerli 4 tekerden çekişli bir traktörümüz bu. Gördüğünüz gibi tepe lambamız buraya konumlandırılmış. Evet, traktörümüz adından da anlaşılacağı gibi 75 beygir, 341 Nm torka sahip. Gördüğünüz gibi traktörümüzün arkasında 4 tane hidrolik çıkışımız var. Bununla yaklaşık 3000 kilograma kadar ağırlık kaldırılabiliyor. Burada evet, çeki demirimiz standart zaten. Arka tarafta silecek suyumuz var kabinli olduğu için. Gayet güzel. 4 hidrolik çıkışımız burada konumlandırılmış. Kabinli olması ekstra güzellik ve şıklık katıyor traktörümüze. Gördüğünüz gibi arka tarafta multimedya antenimiz, aydınlatma grubumuz burada, arka stoplarımız. Yenilikçi bir tasarım değil, eski bir tasarım değil, köşeli fakat gayet güzel, dediğim gibi klasik. Geniş bir cam yüzeyi var kabinimizin. Gayet etrafını görebileceğiniz, rahat edebileceğiniz konforlu bir kabine sahip. Traktörümüz 2.9 litre turbo intercooler aspirasyona sahip. 1900 devirde 75 beygir maksimum güce ulaşıyor. 1400 devirde 341 Nm torka ulaşabiliyor. Evet, şimdi traktörümüzün kapısını açalım ve içindeki kabinimizi şöyle bir inceleyelim. Egzozumuz bu tarafa konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi içerisi gayet şık. Burada küçük bir alet çantamız mevcut. Hidrolik sistemimiz burada. Gayet rahat hareket ettirebiliyor lastikleri. 4 çeker olmasına rağmen gayet kullanışlı. Kuyruk milimiz 540-750 devir dakikada bize bu gücü sağlayabiliyor. 1400 devirde maksimum tork olan 341 Nm torku bize sunabiliyor. Evet, kabinimizin içi bu şekilde, gördüğünüz gibi kumaş koltuklarımız mevcut. Kabinsiz traktörlerde genelde suni deri kullanılıyor. Kabinimizin evet koltuğu gördüğünüz gibi mavi. Bir tane hostes koltuğumuz da mevcut. Burada lift otomatiğimiz, el gazımız ve kumanda kollarımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi vites sistemimiz. Traktörümüz 12 ileri 12 geri vites, sürüngenli modellerde bu şekilde 4x4 4 yani 4 çekerli sistemlerimiz de bu şekilde. Genel olarak kabinimizin içi gayet şık, kullanışlı, geniş cam yüzeylere sahip. Bu yüzden dolayı etrafı görmekte sıkıntı ve sorun yaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 4 çeker sistemimiz elektrohidrolik. Burada otomatik elektronik akü şalterimiz bulunmakta. Silecek sistemimiz buradan çalışıyor. Gördüğünüz gibi Power Shuttle bir traktörümüz. Yani debriyajsız ileri geri bıraktığınız viteste ileri geri yapabiliyorsunuz. Burada bir tane dediğimiz gibi yine kumaş koltuklu hostes koltuğumuz var. Gayet şık. Emniyet kemerli sistemimize sahip. Havalandırmalarımız mevcut. Klimalı bir traktörümüz, gayet kullanışlı kliması bulunuyor. Burada bir tane güneşliğimiz var. Biraz açılırken ses yapıyor ama şuradan da kapatabiliyorsunuz. Bence gayet güzel. Gördüğünüz gibi bu şekilde traktörümüzün genel hatları. Evet, göstergemiz bu şekilde. 4 çekerler saatte 40 km hıza kadar çıkabiliyor. Burada dijital bir ekranımız bulunuyor. Gayet güzel. Şimdi kontağımızı açalım, bir selamlamamızı görelim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir selamlama sağlıyor. Burada hızımızı, dış ortamın sıcaklığını, saatimizi, her şeyi görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada multimedya, USB girişli bir multimedyamız bulunuyor. Gayet şık, kullanışlı. Ben genel olarak traktörü beğendim. Uzunluğumuz 3.9 metre. Diferansiyel kilidimiz mekanik. Çift çekerimiz elektrohidrolik olması gayet güzel. 2800 ile 3100 kilo arasında bir ağırlığımız var. Gördüğünüz gibi burada tavan lambamız da mevcut. Gayet şık, kullanışlı. Maalesef traktör fiyatları biraz arttı. Fiyatımız biraz yüksek. Ona rağmen alınabilir güzel bir traktör olmuş. 1 Mayıs itibariyle traktörümüzün güncel liste fiyatı ise maalesef 925 bin lira. Bu fiyatlara traktör alabilmek, bulabilmek çok büyük bir mucize. Alanlara şimdiden hayırlı olsun, güle güle kullansınlar. Ben genel olarak traktörümüzü beğendim. Umarım alanlar da memnun olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.